Yeni bir güne başlayabildim. Yaşasın. Bakayım neler oluyor. Kaleye girmeliyiz beyler. Fakat dur bir. Gel lan buraya. Ben, ben sen ciddi. Ne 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 karış sen kimsin? Sen kimsin lan? He? Söyle bakayım bize. Bir yaklaş, yaklaş. Ne diyorsun lan? Lan ne tutuyor kafamı? Lan. Neyse.
Tuvalet.
Beyler acaba iade mi etsek bu robotu? Demek. Hayırdır usta? Bu kaleye girmezsek ayıp olur ama. Girmeliyiz. Biz Polat Alemdar racon keseriz, gençliğimizi de yok ederiz. Bir de bunun hala çelik sesi var.
Kanka gelsene ya.
Beyler arkamda bir gel lan buraya.
Kanka arkamıza abi saldırıyor.
Döveceğim oğlum seni.
Kaçın.
Döveceğim seni.
Dur.
Döveceğim.
Kaçamayız. Onu zor durumda bırakamayız.
Tepi bir tane koydum ben. Gitti. Gitti.
Bakalım abi.
Beyler.
Abi biz gelelim mi?
Benim çünkü ben
Ne olursun gel. Savaşma. Niye gelemiyor? Neden?
ne biliyor musun? Bakın evde sizin arkanızda.
Harita sanıyor ya. Tamam abi.
Siz gidin gidin.
Kaçın.
Nereye gidiyorsun lan seni? Tuttum bacağına. Ya gidiyor o. He? Nereye gittin? Aha. Şurada adam mermiyi de sıktı. Polat Alemdar abi. La tava delindi. La. Ama bu benim eski silah. Bu benim bir işaret olabilir. Sık koçum. Huh. Huh. Yoruldum be. Sonunda çıktım. Bizim agalar merdiven de atmış sağ olsun. Allah kadar. Attır şu merdiveni. Dur ben bir çıkayım. Çıkayım. Çık. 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 Çek. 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 Bitti. Oh şükür.